Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Umarım asayiş berkemaldir. Hepinize güzel pazartesiler, güzel haftalar, güzel hafta başları diliyorum. 29 Eylül, Eylül'de bitirmek üzereyiz yarın. 29 Eylül 2025 saatte tam 17.30 Fransa'da canım arkadaşlarım. Şimdi Sesli Gazete'ye geçeceğim. Arkam <laughs> ya ChatGPT'ye şöyle bir şey yap dedim. <laughs> Bok gibi yaptı. <laughs> Yukarıda kalıyor. Neyse bu yapay zekadan anlayan biri varsa bir yazsın ya. Şöyle bir bana bir arka fon bir şey lazım yani. Neyse bakarız onlara. Siz bir like, bir abonelik, bir şeyler yapın arkadaşlar. Ben de başlıyorum. Evet, her zaman olduğu gibi, her zaman değil yani son 3-4 gündür olduğu gibi Sesli Gazetemizi bugün de kısa, çok kısa tutacağız. Bir öncekilere göre artık 30 dakikalık, 35 dakikalık Sesli Gazeteler yok. İnşallah. Evet, Türkiye'de bir Kaan uçağı, Kaan motoru aldı başını gidiyor arkadaşlar muhabbet. Troller tabii bundan memnun değil. Troller de kendilerince <laughs> uçak motoru paylaşıyorlar bir yerden. İşte gördünüz mü yerli şeyin motorumuzun işte denemesi yapılıyor falan diye. Halbuki yapılan motorun denemesi üzerinde General Motors falan yazıyor. Böyle de manyak herifler. Zafer Şahin paylaşıyor. Bütün troller paylaşıyor. Ulan paylaşırken görmüyor musun sen bu nereden geliyor? Bunu bilirler. Artık yapay zeka var. Herkes her şeyi Grok'a soruyor falan değil mi? Bir düşün yani değil mi? Bir akıl et bunu. Ondan sonra hemen altına yapıştırmış zaten yorum yapanlar. <laughs> Buradan almış, buradan almış falan diye. Şimdi bu Hakan Fidan işte konuştuk CAATSA'yla alakalı. Motor lazım. Motorsuz uçmuyor <laughs> uçaklar. Motoru da şimdi yerli milli dedikleri malum yani bir şeyini yerli yapıyorlar ama %90'ı yerli değil o yaptıkları şeyin. Bunu Türkiye'ye işte faydası olsun, iyilik olsun falan diye yaptıklarını düşünmüyorum. Kimse de düşünmüyor. Bunu reklam için yapıyorlar. Promosyon olsun falan diye yapıyorlar. Gördünüz mü bizim dönemimizde bunlar bunlar yapıldı falan demek için yapıyorlar. Yani Türkiye yapamaz, bu konuda beceriksizdir manasında söylemiyorum. Türkiye yapar. Çok güzel şeyler yapar yani. Ama bu heriflerin elinde murdar oluyor biliyorsunuz. Bazı şeyler. O kadar işini bilen insanlar, yüz binlerce insan işinden oldu, edildi. Terörist ilan edildi bilmem ne. Lan bu coğrafyada bir şeyler bir yere kadar gidebilir. O izin verdiği sürece gidebilir. İşte damadına işte finanse ediyor onu, teşvikler, şunlar bunlar bir şeyler yapıyor. Onu da yapamasın mı artık yani? Onu da yapsın ya. O kadar teşvik alıyorsun, bilmem ne alıyorsun. Şimdi bu Kaan tabii bunun üzerine TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu. Tabii bu konuşma yani daha önceden yapılmış bir konuşma. Kaan'la alakalı bir mesele. İşte Kaan F-35'ten daha ileri bir uçak diyor. Aslında diyor F-35 de iyi bir uçak falan. <laughs> Çok teveccühünüz, teşekkürler. Ya ben şimdi F-35 çok iyi bir uçaktır falan manasında söylemiyorum ama <laughs> sen şimdi bir şeyi beğenirken, bir şeyi hani karşılaştırırken falan onun muadilleriyle karşılaştırırsın. Karşılaştırmada bir yanlışlık varsa o karşılaştırdığın elemanlarda bir tuhaflık vardır orada. Kaan F-35'ten daha ileri bir uçak. Niye? Çünkü F-35 tek motorlu, <laughs> Kaan iki motorlu. Tek motorlu olunca uçmuyor bu uçaklar. Kaan iki motorlu. Kaan'ın görünmezlik özelliği bir tık ileride yani. Bir tık derken ne kadar ileride? Kaan'ın 180-200 kilometrelik radarı da F-35'ten daha iyi. Kaan'ın görünmezlik özelliği bir tık ileride. <laughs> Uçmadığı için düşman göremiyor olabilir mi acaba? <laughs> Öyle bir görünmezlik özelliği mi? Veya sabit kaldığı için yerde ancak 180-200 kilometre kadar ona yaklaşan uçaklar, yani o 180-200 kilometrenin <laughs> içine giren uçakları görüyor da olabilir yani, öyle bir şey de olabilir. Şimdi bunları söylediğin zaman aktroller falan çıkıyorlar, diyorlar ki ya işte siz bir vatan hainisiniz bilmem ne, bir tek bundan işte Yunanlar, İsrailler, Amerikalılar memnun işte böyle saçmalıyorlar, tamam mı? Ya kardeşim bize bir şey anlatıyorsun, bir şey yaptığını iddia ediyorsun ama bu tuhaflıklarla dolu. Tok dediniz, yok gaz çıktı dediniz, yok ot dediniz, bok dediniz, bir sürü şey. Ya kardeşim şimdi ben düşünün yani içimizden bir tanesi dese ki işsiz bir adam yarın yalan atsa, tamam mı? Ben şurada çok güzel işte müdür olarak işe başladım dese. Bunu dediği adam ister istemez sonra aa çok güzel nerede başladın? Şimdi buna kem küm etmeye başladığı zaman bu adam, değil mi? Sen burada bir tuhaflık olduğunu anlarsın yani. Bir şeyleri saklamaya başladığı zaman, bir şeyleri nerede bu iş yeri falan dediğin zaman, tamam sen gelip anlatıyorsun, adam sana sormamış. Sen gelip anlatıyorsun, işe girdim beni müdür olarak kabul ettiler. Örnek yani. Sen nerede müdür olduğunu, ne iş yaptığını filan anlatamıyorsan, kaçak cevaplar veriyorsan, kaçamak cevaplar veriyorsan karşı tarafta bir şüphe oluşur yani. Şimdi insanların aklında bir şüphe var. Sen bu şüpheyi gidermediğin gibi bu şüpheyi sorgulayanlara da diyorsun ki vatan haini bilmem ne filan. Ya kardeşim kim, niye o ülkede yaşayan kim işte savunma sanayinin iyi olmasından, teknolojinin artmasından filan kim niye işkillensin yani? Siz her cevap veremediğinizde karşı tarafı şey ilan ediyorsunuz, vatan haini ilan ediyorsunuz. Cem Küçük arada kaynadı. Evet ya, bu uçak meselesinde arada kaynadı ama çok önemli bir meseleydi bu. Cem Küçük, uçaklarda suyun ücretsiz verilmesinin yaşlılar ve çocuklar için çok önemli olduğunu düşünüyorum. İyi iş çıkardı. <laughs> Good job, good job. Ulaştırma Bakanlığı tebrik ederim falan demiş. Evet yani 16 bin lira alan emekliyle 22 bin lira alan asgari ücretli zaten Uçacaklar yani bir şekilde. Onda bir sorun yok uçmalarında. Rahat rahat biletlerini falan alabiliyorlar ama tek sorun işte o uçaktaki su sıkıntısıydı yani. Suyun paralı olmasından dolayı bir türlü biletlerini alıp uçamıyorlardı. Tek sorun oydu. Şimdi su da bedava olunca artık asgari ücretlimizde, emeklimizde 16 bin lira maaşıyla, 22 bin lira maaşıyla rahat rahat uçarlar. Ama tek sorun oydu zaten. O suyun bedava verilmemesiydi. Onun işte paralı olması onların biraz ekonomisini sarsıyordu yani. Sağ olsun Ulaştırma Bakanlığı, ümmetinin lideri, değerli AKP halkını çok düşündüğü için hemen onları bedava yaptı. Canlarım benim. AKP'li Mücahit <laughs> birinci sondan birinci. İBB'ye kayyum atanmaması için Ekrem İmamoğlu'nun terör suçundan tutuklanmamış olması İstanbul'u bitirdi, açık söylüyorum. Allah kahretsin. Çok kritik bir hataydı. <laughs> Dur bir. Ya oğlum. Yani diyor ki bu manyak. Bunu biz niye terörle ilişkilendirmedik? Niye terör suçuyla bunu suçlamadık da direkt kayyum atamadık filan diye. Şimdi buna hayıflanıyorlar. Bir halt ettiler ilk defa, onda geri adım attılar. İşte İmamoğlu'nu yani içeri attılar. Ondan sonra işte CHP'ye de hükmedeceklerdi. Bu ters tepti, olmadı. Bir türlü yapamadılar bunu filan. Şimdi buradan hayıflanıyorlar. Orada da bir kendi içlerinde de eleştiri var. Ama eleştiriyi böyle ya bu haksızlıktır, böyle bir şey olmaz babında değil. Ya biz tamam yani zulmedi bizim bizcesi olan tabii bu. Ya biz bu adamın hakkından geleceğiz de yanlış geldik bu adamın hakkından. Biz bu adamın hakkından şöyle gelmemiz lazımdı. Bak şimdi çökemedik de yani. Böyle iş olur mu manasında eleştiri yapıyor. Eleştiriyi kendisine mi yapıyor? Eleştiriyi <laughs> CHP'ye mi yapıyor? Pezevenk sapık. Tam bir sapık biliyorsunuz. <laughs> WhatsApp mesajlarından sonra benim gözümde sapık bu herif. Çiğdem Toker, AKP döneminde Denizli Belediyesi'nin teleferiğinde 30 milyon TL'lik ücret tahsilatı yapılmış ama 25 milyon TL'si kasaya girmemiş. Yani AKP Belediyesi, yani bir tane bir şey bu yani. Bütün belediyelerde böyle AKP'de. Görevliler paraların çuvallarla taşındığını söylüyor. Suç duyurusu 13 aydır işlemsiz bekliyor. <laughs> 13 aydır. 13 aydır iyi. Melih Gökçe <laughs> 15 senedir suç duyurusu yapıyor. Hepsini sümen altı yapıyorlar. Yani sonra da çıkarlar Amasya'nın bilmem ne köyünün bilmem ne kazasının AKP'li belediye başkanını gözaltına aldık. Yolsuzluktan dolayı görüyor musunuz? <laughs> İşte 500 liralık bir şey için uyduruyorlar onda. Görüyor musunuz? Bir de diyorlar ki AKP'lere operasyon yapmıyoruz ya. Gördünüz mü? Aldık işte geçen gün vardı ya. Gerizekalı herifler. Bilmem ne götü boklu bir belediye kazanın neyse belediye başkanıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi başkanını içeriye almak aynı şey mi?
Evet, ahlaksız geldiler, ahlaksız gidecekler. Kerem Kınık'ın kızı Zehra Kınık trafik kazasında ölümüne sebebiyet verdiği Batın Barleşçeki'nin annesinin rızasını almadan söylemiyor da bak. PTT hesabına 500.000 TL manevi tazminat yatırdı. Anne Hasret Doğan cezadan kurtulmak için yolladıkları bu parayı kabul etmiyorum dedi. <laughs> Ulan ne utanmaz adamlar ya. Ya bunların sisteminde herkes parayla satın alındığı için her şey demiyorum artık, her şeyi alıyorsun. Herkesi parayla satın alabildikleri için her şeyi <laughs> bunu da parayla satın alabileceklerini düşünüyorlar. Allah Allah, parayla satın alamıyoruz mu biz ya? Yani öldürdüm ben, kadına 500 bin versem normalde tamam problem yok falan. 500 bin lira gönderiyor. Kadına da söylemiyor. Biz size 500 bin göndereceğiz böyle böyle. Yok arada bir muhabbet. 500 bin direkt gönderiyor. Bunlar bu kadar ahlaksız insanlar ya. Hacı yakışıklı ama çok yakışıklı gerçekten. Ankara'da vatandaşın araba kullanırken araç masrafları arttı. Çünkü yollar gerçekten <laughs> çukur. Sanki Melih Gökçek zamanında her yere her ay şey dökülüyordu, asfalt dökülüyordu, yollar yapılıyordu. Lan Melih Gökçek zamanında Ankara <laughs> yüzen bir şehir olmamış mıydı Venedik gibi her yağmur yağdığında? Yani kendi dönemlerinde bir bok yapmamışlar. Mansur Yavaş dönemi, tamam, Mansur Yavaş döneminde de hala var yani. İşte yollar kapanıyor, bilmem ne oluyor filan. Onları hiç görmezler. Mansur Yavaş olunca yollar şey olmuş, çukur olmuş. <laughs> Ulan araç masrafları bu mu? Dert bu mu yani? Yani araç masraflarının artması şeyden falan değil işte, enflasyondur bilmem ondan değil. Yollar çukur, araba çukura giriyor, tekeri patlıyor, masraf oluyor yani. Bu da CHP'nin yüzünden. Bir de CHP camileri ahırlara çevirdi, onu da unutmamak lazım. Kılıçdaroğlu partiyi kayyuma bırakamayız diyerek olası bir krizde çözümün parti içinde ortak akılla bulunacağını vurguladı. Tamam. Genel başkanlarımız, milletvekilleri ve teşkilatlarımızla el ele vererek süreci aşarız ifadelerini kullandı. <laughs> Yavrucuğum bunu nerede kullandın? Tamam kullan, güzel. Lan şunu bu kayyum atandığında yapaydın ya. Yani bu ne demek? Yani o kadar bir hafta, iki hafta, üç hafta boyunca CHP çalkantılı bir süreç geçiriyor. CHP'ye çökmeye çalışıyorlar. Sen CHP'nin asli unsurlarından biri olarak, kaç yıl boyunca CHP'nin liderliğini yapmış birisi olarak çıkıp bir tek laf etmedin. Sonra baktın ki kayyım geri vites yaptı. Yani kayyımın sonuçta bu çatışmayı CHP kazandı yani. Ondan sonra çıkmış partiyi kayyuma bırakamayız. Ulan bu partiyi kayyuma bırakamayızı Gürsel Tekin'in kayyum atandığını öğrendiğin gün yapsaydın ya.
Yani şimdi şey hani ne olur ne olmaz. Ben şimdi Gürsel o zaman konuşmadı çünkü Gürsel Tekin bu savaşı kazansaydı, yani dolaylı olarak AKP kazansaydı ben yine CHP'ye müdahil olabileyim filan diye yani kurnaz bu da başka bir şarkı kurnazı. Şimdi aklına geliyor. Mehmet Şimşek, Batman Türkiye'nin yeni büyüme motoru olacak. <laughs> Motor muhabbetidir, aldı başını gidiyor motor. Motor Amerika'dan <laughs> gelecekse bu motor sıkıntı tabii. <laughs> Yani, iyi hadi bakalım. Yeni büyüme motoru. Batman, evet. Yani Türkiye'de 10 tane şehir say desen ilk onda kimse Batman'ı saymaz yani. Tam Batmanlısın diye. Ama motor muhabbeti de artık <laughs> su kaçırdı yani. İş insanı Turgay Ciner hakkında Can Holding'le ilgili yürütülen soruşturma kapsamında yakalama kararı çıkartıldı. Peki Turgay Ciner kimdir? Adı nelerle gündeme geldi? Turgay Ciner, vay be. Turgay Ciner. Şimdi AKP arkadaşlar Türkiye'ye bir dizayn verdi. Yani 17-25 Aralık'a kadar zaten bu pislikleri ortaya çıkıncaya kadar kimse çaktırmadan ben istediğim işte saltanatımı burada yavaş yavaş kurarım hesabı yapıyordu. Baktı bu olmadı. Ondan sonra bir darbeyle ondan sonra işte bütün muhalifleri ilk önce nefret ettiklerini işte FETÖ'cü dedi, şu dedi, bu dedi. İnsanları terörist ilan etti. Tabii kendi saltanatını devam ettirmesi için neye ihtiyacı var? Paraya ihtiyacı var. Çünkü saltanat için etrafında dal kavuk lazım, yalaka lazım. Her dediğine bir dediğine iki etmeyecek adamlar lazım. Talimatla iş yapan adamlar lazım. Talimatsız tuvalete sıçmaya bile gidemeyecek adamlar lazım. Malum sistem şu anda. Dolayısıyla bu sistem içinde para lazım. Bu para içinde işte darbeyi yaptı. Darbeden sonra insanların malına çöktü. Kayyumlar. Böyle bol bol kayyum. Her yerde kayyum. Bütün şirketlere kayyum atadı. Şimdi saltanat devam ettirmek pahalı bir şey. Şimdi birinci kayyumlar neyse o şirketlere el koydu, çöktü filan, TMSF'ye aktardı. Para bitti. Şimdi para bitti, bu sefer başka bir yerden para bulması lazım. Çünkü bunlar hortum gibi para yutuyorlar. Bu sefer geldi şimdi sıra yumuşakçalara, yani ne AKP'li ne solcu ne bilmem neli gibi ortada duranlar, onlara geldi. Yavaş yavaş herkesi, yani öyle bir zaman gelebilir ki beşli çete diyeceğim de gerçi beşli çete de Tayyip'indir bunlar, ekran adamlar, o Mehmet Cengizler, şunlar bunlar. Bu 5 yıl 10 yıl daha kalırsa bu adam muhtemelen kendi yandaşlarının şirketlerine bile artık kayyım atayacak duruma gelecekler. Çünkü paraları kalmayacak yani. Sonuçta sürekli para tüketiyorlar bu adamlar. Turgay Ciner zamanında ödül mödül verdiği adam yani.
Cem Küçük uçakta sorular önceden alınıyor. Erdoğan'a sorulması istenmeyen sorular çıkarılıyor. Bu uygulama yanlış. Medyanın çoğunluğu zaten hükümet yanlısı. Zaten ters. Ne sorulabilir ki uçaktaki gazeteciler, değil mi? Haklı adam yani. Yani ne sorulabilir ki yani? Yani sonuçta onun istediği sorunun haricinde bir soru sorabilir misin? Ağzına sıçar yani senin. Öyle. Peki bunu o yavşak Ahmet Hakan'a da bir söylesene, bir cevap verse buna. Öyle miymiş değil miymiş filan diye. Kayseri'de alkollü olduğu için ehliyetine 2 yıl el konulan uzun yol şoförü, benim ekmeğimi, evimin kirasını sen mi vereceksin, polis ben mi veriyorum seninle, böyle bir tartışma yaşanıyor. Arkadaş, Türkiye'de %100 suçlu olan kim varsa böyle bir zeytinyağı gibi üste çıkma telaşı içerisinde. Lan oğlum, alkollü yakalanmışsın. Yani alkollü yakalandığın için sana bir ceza kesiliyor, ehliyetin elinden alınıyor. Sen orada demagoji yapıyorsun, duygu sömürüsü yapıyorsun. Polise yüklenip bir de suçlu olduğun halde bunun bilmem ne ben ev geçindiriyorum. Pezevenk içmeyeydin. İçmeseydin o boku. Orada 2 kilometre sonra birisini essen, Türkiye'de olmayan şeyler mi? Dünyanın her yerinde oluyor. Türkiye'de daha çok oluyor. Essen birisini veya bir arabaya çarpsan kamyonunla, arabadakileri öldürsen 2-3 tane insan, 4 tane, 5 tane neyse, bunun şeyi kim olacak? Sorumlusu zaten ehliyetini aldılar. Ehliyetinle yine sürecek. Ehliyetsiz yine süreceksin yani. Ben mi veriyorum seninle muhabbete bak. Polise diyor ki siz bana ne yapmaya çalışıyorsunuz? Benim kiramı sen mi vereceksin? Siktir git, ne yaparsan yap. Git pazarda limon sat. Allah Allah. Ömer Faruk Gergerlioğlu, hayatı karartılmış bir KHK'lı daha intihar etti. Sizler umursamayın daha. Salihli Ali Ülker, 51 yaş, 2 çocuk babası. Teker teker böyle gidiyorlar. Kim bilir neler yaşadı. Kim bilir neler yaşattılar. Ne zulümler yaşattılar adama. Sadece böyle bir güzel bir şey. Haluk Koç. Haluk Koç'un bu konuda tweet atması gerçekten güzel. Umarım Haluk Koç gibi bu konuda hassasiyetleri ortaya çıkan insanların sayısının artması. KHK nedeniyle mağdur edilen binlerce insan ve aileleri hukuk ve adalet bekliyor. Sanmayın ki bunların vebalini taşıyanlar yaptıklarının bedelini ödemeyecek. Ayrımsız herkes için hak, hukuk, adalet. Evet, bu da işte bu deminki <laughs> gerizekalı bir, bunu devam edecektim de unuttum. <laughs> Bu motoru almışlar. <laughs> Yerli motor deniyoruz işte, Kaan'ın motoru falan diye bunu paylaşıyorlar manyaklar. Evet arkadaşlar, Sesli Gazetemiz bitiyor. 20 dakikaya varmadan hemen ben şuradan bitireyim. Kendinize iyi bakıyorsunuz, özgür oluyorsunuz, özgür kalıyorsunuz. Canlarım, bir tanelerim, yarın görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar.